Ve bugünkü sorum dogma ne demek?
Dogma her şeyden önce çok geniş kapsamlı bir literatüre girer. Ama dogmanın gerçek anlamı insan düşünebilen ve akıl edebilen varlıktır. Dünyanın herhangi bir bölgesinde dünyaya gelir. Dünyada tutmadığı yer, kabilelerde, köylerde, kasaba ve şehirlerde yetişmiş insanların oradaki kültür, örf, anne almaları, anne baba, cetlerin, atalarının onlara öğrettikleri şeylerdir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki sizler anne atanızın ve cetlerinizin doğmalarını alıyorsunuz, kültürlerini, inançlarını, düşüncelerini alıyorsunuz ya onları yanlış eder. Onun için doğmalar her zaman iyi değil, onları araştırmak, sorgulamak, akıl bilmek lazımdır. Doğmaların artık olmazsa olmaz kararları da kafada oluşan tabulaştırmalardır. Onun için son peygamber Muhammed Kur'an-ı Kerim'de ben kafanızdaki dogmalardan ve sizi tabulardan kurtarmak için geldim diye işaret etmiştir.
Bu kadar.
Bu kadar.